Akrep Burcu Genel Özellikleri. Zodyak'ın on iki burcundan sekizincisi olan Akrep Burcu'nun döngüsü her yılın yirmi dört Ekim yirmi üç Kasım tarihleri arasında gerçekleşir. Yıldız haritanızda Akrep Burcu gezegen yerleşimine sahip olmasanız da yıl boyunca çeşitli gezegenler Akrep Burcu'nu ziyaret ederek bu burcun su enerjisi uyandırdığı için bu enerjiyi anlamak önemlidir. Akrep Burcu'nun sembolü akrep, elementi su, niteliği sabit. Yönetici gezegeni Plüton, gücün ve yenilenmenin gezegenidir. Rengi kırmızı, bordo ve siyah. Günü salı, uğurlu sayıları sekiz, on bir, on sekiz, yirmi ikidir. Uğurlu taşları yakut, opal ve laldir. Vücutta temsil ettiği bölge ise genital organlardır. Olumlu özellikleri sabırlı, derinlemesine bilgi sahibi, disiplinli ve dikkatli olmalarıdır. Olumsuz özellikleri kindar, asıl niyetini gizleyen, herkese karşı güvensizliğidir. En sevdiği şeyler gizemlilik, tehlike havası, underground müzik, tıbbi bitkiler, lateks veya deri kıyafetler. Nefret ettiği şeyler basit insanlar, samimiyetsizlik, özel sorular, başkasının evinde yaşamak zorunda olmak. Gizli tutkuları, başkalarının hayatına dair her şeyi bilmek, tam bir kontrole sahip olmak. Güçlü yanları güçlü beden, psikolojik direnç, sabır ve sükût. Zayıf yanları kıskançlık, pasif agresif tutum ve bencillik. Akrep Burcu'nun kişisel özellikleri, bunlar üç farklı niteliğe göre gruplanır. Kardinal, öncü, değişken ve sabit burçlar. Akrep Burcu dört sabit burçtan birisidir. Diğer dört sabit burç ise Boğa, Aslan ve Kova'dır. Bu burçlar her mevsimin ortasına denk gelir. Bunlar dengeleyici burçlardır. Kendilerine bir amaç belirler ve sonra da inşa etmeye başlarlar. Öncü burçların öne attığı heyecanlı fikirleri alır, bunları somut bir şeye dönüştürürler. Akrep Burcu su elementine bağlı üç burçtan biridir. Diğerleri yengeç ve balıktır. Akrep zodyakın ikinci su burcudur. Görevi kendisinin ve başkalarının duygularını güçlendirmek ve kalıcı hale getirmektir. Diğer su grubu burçları gibi akrep de duygularını denge, deneyimlemek ve ifade etmek için yaşar. Ancak duyguları çok önem verse de dışarıdan belli etmemesi gibi diğer su gruplarından farklıdır. Akrep burcunun pek çok sırrı vardır ve daima sırlarını başkalarından saklayarak yaşar.
Akrep burçları tutkulu ve iddialı kişilerdir. Gerçeği öğrenene kadar araştırmak en belirgin özelliklerindendir. Kararlı ve belirleyicidirler. Gerçeğin daima farkında olan ve hayallerden ziyade hedeflere odaklanan akrepler evrenin kurallarını çok iyi bilirler. Bu nedenle başkaları tarafından genellikle sert ve şiddetli bulunurlar. Ancak bu gerçekçi tutum onlara doğal bir şekilde öne çıkmalarını sağlayan liderlik özelliğini verir. Akrep burcu belki de en yanlış anlaşılan ve en gizemli burçlardan biridir. Doğaları gereği kapalı kutu olan bu burç genelde yüzleşmeye cesaret edemediğimiz karanlık ve saklı yerlerimizde karşılaştırır bizi. Yaşam, ölüm ve yeniden doğuşun burcu olan Akrep burcunun enerjisi hayatın bu döngülerini kucaklar ve sürekli olarak kendini dönüştürerek yeniden üretir. Akrep burcu dört farklı şekilde vücut bulur. Paylaşmayı sevmeyen, zehirli akrep şeklinde, kaygan, büyüleyici ama ölümcül yılan şeklinde, delici bakışlarıyla etrafı ve avını izleyen kartal şeklinde. Son olarak da sürekli yanan ve her şeyi gören küllerinden doğan zümrüdü anka kuşu şeklinde. Akrep burcu gezegen geçişi sırasında yoğun duygularla ve yoğun bir enerjiyle uğraşırken bulabiliriz kendimizi. Akrep enerjisinin özü çekici, tutkulu, sadık, koruyucu, akım belirleyici, kontrolcü, güçlü, karizmatik, dikkatli, şifalı, psişik ve cesur olmaktır. Öte yandan negatif akrep enerjisi de takıntılı, aşırı sahiplenici, kıskanç, ketum, kindar, acımasız, içten pazarlıklı ve manipülatif olabilir. Akrep burcu kadını ve aşk. Daima sığınılacak bir liman olabilen akrep kadını hayatının sonuna kadar güçlü olacak ve hayatın yükünü sizden fazla üstlenecektir. Akrep kadını geçici ilişkilerden çok sonsuz aşkın peşindedir. Aradığını bulduğu an yıllar, uzun yıllar partnerlerine sadık kalır ve ona ihtiyaç duyduğu güveni verebilirseniz hiç kimseye asla açmadığı iç dünyasını bile sizinle paylaşabilecektir. Akrep kadını ve cinsellik. Akrep kadını zodyaktaki belki cinselliği en fazla önemseyen burçtur diyebiliriz. Aradığını bulana kadar cinselliğe yanaşmaya da bilir, rastgele pek çok cinsel ilişkiye de girebilir. Her halükarda cinsellik onun için hem bedensel hem de düşünsel bir aktivitedir. Oyuncu her türlü fanteziye açık, zengin bir cinsel iç dünyası vardır. Akrep burcu kadını ve ilişkiler. Çoğu akrep kadını aşkın hayatta bir kez karşısına çıkacağına inanır. O şanslı kişiyi bulduğunda her haliyle sever ve uzun yıllar boyunca kopamaz. Bu nedenle bazen akrep kadınların hayatı tüm gerçekliğiyle kabullenme becerisi aşk konusunda başını ağrıtabilir.
Yanlış ilişkilere saplanıp uzun yıllar kendilerine eziyet çektirebilirler. Akrep kadını arkadaşlık ilişkilerinde iyidir. Haddini aşmaz. Duracağı yeri iyi bilir. Elinden geldiği durumlarda yardımını da esirgemez. Ancak kendisi ufak tefek şeyler için yardım istemeyecek, en doğru anı bekleyecek, belki de o an hiçbir zaman gelmeyecektir. Buna bir çeşit godmother durumu da eklenilebilir. İnsanların kendisine minnet borcu hissetmesini sever. Arkadaşlık ilişkilerinde düzeyli olduğu için çok sayıda arkadaşı vardır. Akrep burcu kadının sevdiği ve sevmediği şeyler. Akrep burcu kadını kendine yetebilmeyi sever. Kendine yetemezse başkalarının özel alanına müdahale etmesinden korkar. Çok fazla maddi beklentisi yoktur. Üretmeyi ve dönüştürmeyi bilir. Tutumludur. Hayatı ciddiye almayan gevşek ağızlı insanlardan ve kendisi ve yakın çevresi için tehdit oluşturabilecek kişilerden hoşlanmaz. Böyle kişileri hayatına sokmamak için gayret gösterir. Akrep burcu kadınla ne hediye alınır? Akrep burcu kadını kendisiyle ilgilenildiğini ve kadın olduğunun hissettirildiği parfüm, iç çamaşırı, çiçek ve benzeri hediyelere bayılır. Eğer akrep kadını arkadaşınız ise her zaman kullanabileceği bir kemer, bir cüzdan, kullanışlı bir gömlek, şık bir duvar aynası hediye ederek onu mutlu edebilirsiniz. Akrep burcu erkeği ve aşk. Akrep burcu erkeği kadınına göre aşka daha açıktır ve özellikle gençlik döneminde yaşayabileceği kadar fazla çeşitlilikte ilişki yaşamaya çalışır. Cazibelidir. Sözel zekası gelişmiş olan akrep erkeği edebiyat ve sinema sevgisi yerinde imalar ve komplimanlar yaparak karşı cinsi kolaylıkla etkileyebilir. Aşık olursa uzun yıllar sadık kalır. Bazen takıntılı ve şüpheci davranışları olabilir. Partnerin üstüne fazla düşerek bezdirebilir. Akrep burcu erkeği ve cinsellik. Akrep burcu erkeklerinin ters bir yıldız etkisi altında kalmadıysa diğer tüm su grubu üyeleri gibi libidosu yüksektir. Partnerine zevk vermekten hoşlanır. İlişkilerinde tecrübeli ve olgun rolüne bürünmeyi sever. Akrep burcu erkeği ve ilişkiler. Akrep burcu erkeğinin tahmin edemeyeceğiniz kadar farklı dünyalardan kişilerle tahmin edemeyeceğiniz kadar karmaşık ilişkileri bulunabilir. Bu hem aşk hem arkadaşlık için geçerlidir. İlişkileri üzerine konuşmayı sevmez. Gizemli bir hava yaratmayı iyi bilir ve bundan beslenir. Akrep burcu erkeğinin sevdiği ve sevmediği şeyler.
Akrep burcu erkeği kimseyle paylaşmasa da ünlü olma, herkesçe bilinme, bir eser bırakma isteğini şiddetli bir şekilde hisseder. Bu nedenle önemli insanlara yakın olmaya çalışır. Tıpkı akrep kadını gibi kendi yağında kavrulmayı sever. Kendisini itibarsızlaştıran veya çok sorgulayan insanlardan hoşlanmaz ve onları hayatına sokmamak için gayret gösterir. Akrep erkeğine ne hediye alınır? Sevdiği bir romanın ilk baskısı, yıllanmış kaliteli bir şarap, farklı bir mekanda akşam yemeği onu fazlasıyla mutlu edecektir. Günlük hayatta kullanabileceği bir saat, cüzdan, kemer, gömlek gibi hediyeler de iş görür. Önemsendiğini hissetmek bile akrep erkeğini mutlu etmek için yeterlidir. Akrep burcunun diğer burçlarla ilişkileri. Akrep yengeç uyumu. Farklılıkları birbirini tamamlar. Akrebin güçlü doğası yumuşak tabiatlı yengeçin kendini güvende hissetmesini sağlar. Yengeçin sadakat ve sevgisi ise akrebin kıskanç doğasını dengeler. Evlilik için iyi bir birlikteliktir. Akrep oğlak uyumu. Oğlağın sabır ve gayreti akrebin araştırma becerisini destekler. Akrebin güvenliğe verdiği önem oğlak için vazgeçilmezdir. Ancak bu birlikteliğin bekası için oğlağın akrebin hükümranlığına zaman zaman boyun eğmesi gerekebilir. Cinsel açıdan çok yüksek uyum söz konusudur. Akrep balık uyumu. Balıklar akrebin öne çıkma tutkusunu olumlu karşılar. Akrep ise nezaketiyle balığın kalbini fetheder. Akrep de balığın kararsızlık eğilimini telafi edecektir. Akrep burcunun anlaşamadığı burçlar. Büyük Akrep ve terazi uyumu. Büyük bir çekim ile başlayan ilişki akrebin kıskançlığı ve terazinin ele avuca sığmazlığı nedeniyle hüsrana uğrayabilir. Terazinin kıvrıl ama kırılma felsefesine karşılık akrebin sertliği çatışma yaratır. Akrep aslan uyumu. Her iki burç da son derece güçlü ve baskındır. Karşılıklı övgü ve hayranlık bir süre sonra iktidar mücadelesine dönüşebilir. Akrep ikizler uyumu. Akrep özel alanına çok düşkün bir burçken ikizler başkalarıyla iletişimde bulunmadan yaşayamaz. İkizlerin uçarılığı ve esnekliği ile akrebin sabit mizacı çatışmaya mahkumdur. Belirsizler. Akrep akrep uyumu. İki akrep arasındaki benzerlik bir nimet de olabilir, bir lanet de. Tutkulu ve iyi bir cinsel yaşam vaat eden bir ilişki olmasına karşılık bir süre sonra güç mücadelesi ilişkide yıpranmaya sebep olabilir. Akrep boğa uyumu. Zıt burçlar olan akrep ve boğanın hayata ve ilişkilere bakışı birbirine oldukça benzer. Ancak her iki burcun inatçı, sert ve esnek olmayan tabiatı ilişkinin devamında sorun yaratabilir.
Akrep burcuna uygun meslekler. Akrep burcu insanları zeki, idraklı ve çalışkandır. Yüzeysel durumlarla ya da aptal insanlarla karşılaştıklarında zor insanlara dönüşürler. Dikkat çekici şeylerden uzak, sessiz çalışma ortamlarını severler. Burcu ya da yükseleni akrep olanların polis, dublör, dedektif, psikolog, analist, dalgıç, laborant, terapist, borsacı, polis, yargıç olmaları ve bundan keyif almaları da muhtemeldir. Evet, Akrep Burcu genel özellikleri videomuz şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.